Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün şalvar kesip dikeceğiz. Önce kumaşımızı ikiye katlayıp masaya serdik. Kumaşımızın boyu bir metre beş santim. E, kumaşımızın eni de doksan santim. Ben bu şalvar için tek en üç metre kumaş aldım. Şalvarımın boyu doksan beş santimdi. Ben yedi santim lastik payı ve üç santimde paça kıvırma payını kattım. Yani yaklaşık on santim daha ekledim. Bu da yüz beş santim yaptı. Bu tür kumaşlar çekme yapıyor. Onun için kullanmadan önce mutlaka önce kumaşınızı yıkayın. Arkadaşlar ben hemen bu kenardan bir karış ölçüp işaretledim. Bu da yirmi santime denk geliyor. Burası bizim şalvarın bir paçası olacak. Şimdi aynı şekilde tam karşısına denk gelecek köşeden de bir karış, yani mezurunuz yoksa bir karış ölçebilirsiniz. Bir karış ölçüp bu da yirmi santime denk geliyor. Bu yirmi santimi buradan işaretliyoruz. Şimdi mezurumuzu işaretlediğimiz yere e, koyup uzatıyoruz. Karşılıklı yerleştirdik mezurumuzu. Bakın daha net görüyorsunuz. Şalvarımızı şimdi bu şekilde e, kesebiliriz. Yani mezur e, boyunu takip edip kesebiliriz. Ama ben şimdi başka bir e, kesme şeklini daha göstereceğim. İsterseniz e, göstereceğim şekilde de kesebilirsiniz. Yine işaretlediğimiz yerden e, şalvarımızı katlıyoruz. Parça kısmındaki ölçülerimi kontrol ediyorum. Ee, bir karış mıdır değil midir? Yani yirmi santim midir değil midir? İsterseniz e, parça ölçünüzü daha e, dar veya daha geniş de yapabilirsiniz.
Bu modele geniş paça yakışmıyor. Bu ölçü bu modele ideal. Şimdi şalvarımızı katladığımız yerden kesiyoruz. Parçalarımızı üst üste yerleştiriyoruz. Eğer bir kayma mayma varsa onu hemen düzeltiyoruz. Şurada e, bir yarım santim, bir santim bir kayma var. Onu alıyorum. Bir e, parçamızın kemer kısmı kumaş katına denk gelmişti. Onu da kesiyoruz. Buradaki üçgeni çıkarmak için önce yedi santim lastik payını işaretledim. Sonra bir karış, e, küçük karışta e, on altı santim işaretledim. Yani lastik e, payla beraber toplam yirmi üç santim işaretledim. Ve şimdi bu üçgeni buradan çıkarıyorum. Kestiğimiz bu parçayı dilerseniz cep olarak kullanabilirsiniz. Bir parçamın ucu kumaş katına denk gelmişti. Onu da kesiyorum. Şimdi kalan kumaştan şalvarın ağını keseceğim. Onun için kumaşımın kenarını şu uç kısmına yerleştirdim. Paça kısmında da altı santim işaretliyorum yukarıya doğru. yedi santim de işaretleyebilirsiniz. Şimdi ağın uzunluğunu kontrol edelim. İşaretlediğimiz yerden fazla olan kumaşı kesiyoruz. Göre ağımızın uzunluğunu ayarladık. E, şimdi e, ağımızı keselim. Ağımızı kesmek için yine kumaşımızı ikiye katlıyoruz. Ve e, karşılıklı üç kısımlarından üçgen olacak şekilde katlıyoruz. Katladığımız yerden de kesiyoruz.
Şimdi parçaları üst üste koyuyorum, kontrol ediyorum. Bir kayma falan var mı yok mu diye. Varsa düzeltiyoruz. Ağımız üç parçadan oluşuyor. Bir parça bütün, diğer parça birleşecek iki parça şeklinde. Şimdi bu parçayı da diğer parça gibi bütün yapmak için bu kenarından dikip geliyorum. Parçamızı diktik. Şimdi diğer parçayla birleştireceğiz. Önce iğneliyoruz. İğneledikten sonra üst üste koyup kontrol edeceğiz. Çünkü bir parçamızı diktiğimiz için iki santim eksilmiş oldu. Onun için bunu onun için oluşan bu fazlalığı alıyoruz. Şimdi iğnelediğim yerden dikelim. Evet, şimdi e, ağlarımızı diktik. Gördüğünüz gibi paraşüt şeklinde bir parça oluştu. Şimdi şalvarımızın kenarlarını birleştirelim. Şu köşe kısımlarını dikelim. Arkadaşlar bana destek olmak için videolarımı beğenip kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Ee, abone olmak ücretsizdir. Ayrıca e, bir emoji de olsa yorum yaparsanız memnun olurum. Şalvarımızın yanlarını birleştirdik. Şimdi şalvarımızın ön ve arka ortasını birleştireceğiz. Her iki tarafın. Daha net anlayasınız diye dikeceğim yeri önce iğneleyeyim. Çünkü daha önce paylaştığım şalvar videosuyla ilgili çok soru gelmişti ayrıntılarıyla ilgili. İnşallah bu daha net bir video olmuştur.
Şalvarımızın ön ve arka ortasını birleştirdik. Şimdi ağı birleştireceğiz. Ağı birleştirmek için ağımızın tam orta kısmını, yani ortadaki dikişini şalvarımızı ön ve arka dikişine denk gelecek şekilde yerleştiriyoruz. Ağımızın ortasını şalvarımızın ön veya arka ortasındaki dikişe yerleştirdikten sonra her iki tarafı paçaya doğru iğneyle tutturuyoruz. Aynı şekilde diğer tarafı da ayarlayalım. Ağın ortasındaki dikişle şalvarın ön veya arkasındaki dikişi üst üste koyup iğneyle tutturalım. Sonra her iki taraftan e, paçalarına doğru iğneyle tutturalım şalvarları ve makinayla iğneyle tutturduğumuz yerlerden dikelim. Şimdi paçanın bir ucundan başlayıp diğer ucundan bitecek şekilde e, makinayla dikelim. Aynı şekilde e, diğer tarafında da şalvarın diğer tarafını da bir paçadan başlayıp diğer paçadan bitecek şekilde makinayla dikelim. Şalvarımızın kemerini katlayıp dikeceğiz. Şalvarımızın e, kemerini katlamak için dört veya beş santim genişliğinde katlayıp dikebilirsiniz. Ya da lastiğinizin ince veya kalınlığına göre e, katlayıp dikebilirsiniz. Kemerini diktikten sonra paça kısmını da bir santimden katlayıp dikiyoruz.
Lastik geçirmek için şalvarımızın e, kemer kısmında iki üç santim bir açıklık bırakıyoruz. Şu anda ben e, şalvarımın kemerini diktim. E, kemerin yine uç kısmından makine ayağıyla bir dikiş çekiyorum. Bu şekilde e, daha güzel duruyor. Yani kemeri iki yerde dikmiş oluyorum. Şimdi de paça kısmını katlayıp dikiyorum. Her iki paçayı da bu şekilde katlayıp dikelim. Elimden geldiğince videoyu ayrıntılı anlatmaya çalıştım. İnşallah daha faydalı olur. Şalvarımızın dikim aşamaları bitti. Şimdi lastiğini geçireceğiz. Bir cebi kaldı. Onu da sonra dikerim. Şu anda zamanımız yok. Çok güzel ve çok rahat bir şalvar modeli. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.